Konuşmamız lazım.
Kimsin sen?
Adın Yılmaz değil mi?
Polis misin?
Yılmaz. Uzatmayacağım. Halis'le ilgili.
Halis'e ne oldu?
Henüz bilmiyoruz.
Burada konuşamayız, gel. Halis uzmanın çok iyiliğini gördüm. İnşallah başına bir iş gelmemiştir.
Öyle umut edelim, öyle olsun.
Ben ne yapacağım?
Kahveler, meyhaneler, örgüt faaliyetleri. Hepsine dalacaksın. Bir ipucu var mı yok mu diye bakacaksın. Bir şey bulmamız lazım.
Asker, bu dediğin o kadar kolay bir iş değil.
Biliyorum, biliyorum. Ama bu asayiş meselesi değil. Olsaydı şimdiye kadar çoktan çıkardı. Bunun içinde başka bir iş var. Kesin onlarla ilgili.
Tamam. Ben elimden geleni yapacağım. Hele sen numaramı ver. Başka bir şey var mı?
Araban lazım. Bir iki gün. Parası neyse veririm.
mister Bakır. Adamlarının el ayarı yok.
Teo, adamlara biraz ıslatın demişsin. Onlar da ıslatmışlar. Hani kaç litre ıslatmışlar ona mı bakıyorsun ha?
Ne olacak bu herif şimdi?
Bilmem. Sizce ne yapma gerekir Mesih?
Durduk yerde başına iş alışsın Teo ya. Durduk yerde yani.
Andropoz böyle bir şey işte. Yaşlanırsın ve yumuşarsın.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi Monsieur? Biz burada eskeri ele almayı başardığımızda iki şey yaparız ha. Ya öldürür temize havale ederiz ya da dağa götürür tutsak mevzuna gireriz. Senin yaptığın saçma sapan bir sov ya. Saçma sapan yani.
Miro haklı. Öldürelim gitsin. Yapacak daha önemli işlerimiz var.
Bu Teo böyle olmayı seviyor galiba. Ya sen de çok acayip bir tipsin ha.
Hevaller, bu yakışıklıyı verip Osman kanadı alsak ne olur?
Bak Teo, eğer bu dediğini yaparsan, hani benim de kerpeten bulmam gerekiyor ha.
Komutanım. Evet komutanım.
Halis! Yaşıyor mu?
Sakin ol.
Durumu nasıl?
Hayatta ama hayatta kalabilir mi bilmiyorum.
Vurulmuş mu?
Vurulma yarası değil bu ama fena hırpalanmış.
Bütün hepsini iyi kaydettiniz değil mi? Tamam.
Nasıl gelmiş buraya?
Sanırım sabaha karşı buraya biri park etmiş arabayı. Ekip geldiğinde araba çalışır vaziyette ve arkadaş sağ koltuktaymış. Dokunmayın lütfen. Bir de imza var. T ne demekse artık.